Sevgili canlar, cümlenize aşkı muhabbet ediyorum, aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha şükür bir araya geldik. Yolumuzun, erkanımızın esasını, hakikatlerini dilimizin döndüğü kadar paylaşıyoruz. Can kulağıyla dinliyoruz. Arkasından anlamaya çalışıyoruz. Anladıklarımızı hayatımızda uyguluyoruz. Elde ettiğimiz güzellikleri de ne yapıyoruz? Dostlarımızla, canlarımızla paylaşıyoruz. Nedir? Bu hem kul hakkıdır hem de yol hakkıdır. Çünkü Ulu Divan'da üzerimizde kul hakkı ve yol hakkının bulunmaması gerekir ki biz hep beraber gönül gönüle, el ele Cennetül Firdevs'e, Havz-ı Kevser'in başına gidelim. Mürşidimiz Cenab-ı Muhammed Mustafa, rehberimiz İmam Ali el Murtaza, onların hakikat ceminde, kırkların ceminde birer can olalım. Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin sevgili canlar. Bunun için yolu bilmek, bildiğimizi de uygulamak gerekir. Yola talip olanlar yolun, erkanın esasını, gereğini yerine getirip ellerinden geldiği kadar hem sözleriyle hem de davranışlarıyla yola talip olmaya çalışırlar. Bunun için de pirlerin dergahına varıyor, onlardan himmet istiyorduk. Onlar bize yolun, erkanın esasını, hakikatlerini anlatıyor. Biz de can kulağıyla dinlemeye çalışıyorduk. Şah Hatayi Pirimizin dergahına varacağız. Sıklıkla vardığımız gibi yine bugün de ondan himmet dileyeceğiz. O da bize yolun, erkanın esaslarını, hakikatlerini anlatacak kendi gönül diliyle. O deyişe geçmezden evvel sevgili canlar, bir kendi adıma bir şey paylaşmak arzu ederim. O da şu: gerek cemevlerimizi ziyarete gittiğimizde, gerek derneklerimizi ziyarete gittiğimizde, gerek işte taliplerimizin evlerine gidip beraber muhabbet meclislerinde filan gelen insanlarla beraber cemal cemale, gelen canlarla beraber böyle cemal cemale oturur, muhabbet ederiz, lokmalarımızı yeriz, bildiklerimizi paylaşırız elimizden geldiği kadar. Dertlerimiz varsa paylaşırız ki azalsın, sevinçlerimiz varsa paylaşırız ki onlar da artsın. Ama genelde şöyle bir duygu vardı, bende daha doğrusu. O da şu, isterdim ki, yani gönül isterdi ki cemevlerimiz daha çok böyle dolsun, taşsın, böyle hani neredeyse ki yer kalmayacak şekilde olsun. İnsanlar işte canlar gelsinler, gerekse vakti saadette perşembe akşamı, gerekse de işte olmuyorsa cumartesi günü, pazar günü, herhangi bir gün yani hiç değilse böyle bir araya gelip bir muhabbet meclisi olsun. İnsanlar gelsinler, yolun erkanın esasını öğrensinler. Fakat çok fazla böyle insanlar gelmeyince, gelemeyince ister istemez insanda bir gönül kırıklığı oluyor. Acaba niçin gelmiyorlar? Acaba böyle çok önemli bir işleri mi var? Yoksa önemsiz olan işleri önemli olan işlerin önüne mi koyuyorlar acaba? Böyle bir sıkıntı mı var diyerek ara sıra böyle kendi içimden Şey yapardım, sitem duyardım böyle. Hatta bir vekilimiz Türkiye ile ilgili bir araştırma yapmıştı. Yaklaşık bir 10 sene kadar oluyor. Tarihini tam hatırlayamadığım için öyle söylüyorum ama bir 10 sene kadar oluyor. İşte Türkiye'deki cemevi sayısı İstanbul'la alakalı bir rakam vermişti. İstanbul'un nüfusu işte gayri resmi olarak 15 diyen var, 20 diyen var. Hiç aşağı söyleyen yok yani. 15-16 milyonun altında söyleyen yok. Bunun aşağı yukarı 3'te biri, 4'te biri bu yolun, bu erkanın talipleri olsa, Alevi olsa 4-5 milyondan aşağı olmaz. Fazlası olur, eksiği olmaz, azı olmaz. Peki İstanbul'da kaç tane cemevi var? Ben size söyleyeyim, sayısını söylemeyeceğim de cemevlerinin hepsi birer kişi alıyor olsa ve tıklım tıklım doluyor olsa yani 100 bini bulmaz, biliyor musunuz? Tamam, İstanbul'da var aşağı yukarı 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon Alevi var. Peki bu diyelim ki bütün cemevleri 1000 kişilik olsun. Hepsine biner kişi gelsin ve bunlar da aşağı yukarı 100 bin, 80 bin, 150 bin olsun. Tamam da geriye kalan insanlar neredeler acaba? Acaba ne yapıyorlar? Bu ve buna benzer sorular olurdu içimizde ve sitem ederdik. Bakın Şah Hatayi Pirimiz tabir yerindeyse aşağı yukarı bizden 500 sene evvel, 550 sene evvelki bir deyişiyle bakın bize ne söylüyor. Can kulağıyla dinleyelim. Diyor ki, gel gönül pirlerin nasihatini biz tutalım tutmayan da nemiz var. Canımızı dostun muhabbetine biz katalım katmayan da nemiz var. Bunu bize diyen böyle demiştir. Bir lokmayı bin can ile yemiştir. Erler bize böyle bir yol kurmuştur. Biz gidelim gitmeyende nemiz var. Yine hak sendedir sen sana baka. Sen sana bakıp da sen senden korka. Niyazımız vardır ol güzel hakka. Biz edelim etmeyende nemiz var. Şah Hatayim ikrarımız güdelim. Biz bizi görelim eli edelim. Viran gönülleri mamur edelim. Biz edelim etmeyende nemiz var. Evet, insanlar çok fazla böyle şey yapmayabilirler, gelmeyebilirler, gitmeyebilirler, cemlere katılmayabilirler, olabilir. Ama bu bizim pirlerin nasihatini tutmamızı engellemez ki. Şah Hatayi Pirimiz kendi kendisine diyor ki, gel gönül diyor, kendine hitap ediyor. Önce nasihati kendisine veriyor. Diyor ki pirlerin nasihatleri var, onların öğütleri var, yolun, erkanın esasını anlattıkları öğütleri var. Gel biz bunların nasihatlerini tutalım. Ha tutmayanlar var. E olsun, ne yapalım yani?
Gönül ister ki tabii ki herkes tutsun. Ama tutmayan ne yapalım hani tutmuyorsa? Tutmayan tutmuyor diye biz de pirlerin nasihatlerini bırakalım mı yani? Yola talip olanlar yolun erkanın esasını yerine getirmiyor diye, müsahiplik erkanları yok diye, ikrarları yok diye, sorguları yok diye, görgüleri yok diye biz de mi sorgudan görgüden geçelim? Biz de mi ikrardan geçelim? Ne yapalım yani? Biz öyle yapmayalım. Biz önce bir kendi üstümüze düşeni yapalım. Ne yapalım? Gel gönül pirlerin nasihatini biz tutalım, tutmayan da nemiz var? Gel biz bu tatlı canımızı, bu şirin canımızı dostun muhabbetine katalım. Ha, insanlar katmıyorlar. Cennetül Firdevs'i şey yapmıyorlar. Talep etmiyorlar. Havz-ı Kevser'in başını istemiyorlar. Başka şeyler istiyorlar. Ne yapalım? Ne yapalım yani? Başka şeyler istiyorlarsa onlar da onları istesinler. Onların başka şeyler istemeleri bizim yolun erkanın esasını istememize engel olmaz. Çünkü bunu bize diyen böyle demiştir. Bir lokmayı bin can ile yemiştir. Erler bize böyle bir yol kurmuştur. Biz bu yola talip olalım, biz bu yolu sürelim, biz bu yolda gidelim. Gitmeyenler. Ne yapalım yani? Evvel bu dergahtan nasip alır da var, almaz da var. İkrar ile iman üzere durur da var, durmaz da var. Destini almış destine, şerbet sunuyor dostuna, ahd ile ikrar üstüne durur da var, durmaz da var diyor Pir Sultan Abdal Pirimiz. Ne yapalım? Ne yapalım yani? Bu yüzden de erler bize böyle bir yol kurmuşlar. Peki bir lokmayı bin can ile nasıl yerler sevgili canlar? Nasıl bir sofradır bu? Nasıl bir kudret hazinesidir bu? Hani behey sofu, behey bühtan, hak didarı görmemişsin. Kudretten bir bal geldi, sen o baldan yememişsin. Balı ballan yoğururlar, müminleri doyururlar, münkirleri ayırırlar, sen bu yolu sürmemişsin dediği gibi. O kudret lokması o nasıl bir şey? Şimdi normal şartlar altında fiziksel olarak söylediğinde ya bir lokmayla bir insan bile doymaz. Peki bir lokmayı bin can ile nasıl yerler? O lokma bu kudret lokması olursa, o lokma bizim bedenimize ait zahiri bir lokma değil, manevi, batıni bir lokma olursa. Şimdi insanın midesi bir kısım yiyecekler ve içecekleri kendisi aldığı zaman o gıdasını almış oluyor. Göz gıdasını almış oluyor. Kulak gıdasını almış oluyor. Peki gönül bu nasıl bir gıda alacak? İşte bunun gıdası da pirin elinde. İşte o lokma da o lokma.
Bir batın, bir marifet lokması, bir irfan lokması. Onun için bunu bin canla da yer, 10.000'le de yer, 100.000'le de yer, milyonla da yer, milyarla da yer. Erler bize böyle bir yol kurmuştur. Biz gidelim gitmeyende nemiz var? Yine hak sendedir. Sen sana baka, sen sana bakıp da sen senden korka. İhlas ile niyaz edelim Hakk'a. Biz edelim etmeyende nemiz var? Yine hak sendedir. Cenab-ı Hak diyor ki ben semaya arza sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Burası Beytullah, burası Hakk'ın evi, burası Hakk'ın hanesi. Yine hak sendedir sen sana bakarsan. Ha, sen sana bakmayı bilmezsen eğer, Hakk'ın nazarıyla bakmazsan, bilmezsen eğer, o zaman sen senden korkarsın. Çünkü sende öyle bir nefis var ki, sende Yezidliği, Mervanlığı emreden öyle bir nefis var ki, ondan korkarsın, tir tir titrersin. Onun için biz ihlas ile niyazımızı ol Hakk'a, biz edelim etmeyen nemiz var. Biz Hakk'ın rızasını talep edelim, biz Hakk'a niyaz edelim, dergaha iltica edelim, başımızı pir eşiğine koyalım, yüzümüzü yere, özümüzü de dara çekelim. Bak o zaman ne oluyor? Biz edelim, etmeyenler. Ne yapalım etmiyorsa? O onun bileceği iş, bu da bizim bileceğimiz iş. İmam Ali el-Murtaza diyor ya, bu dünyada amel var, hesap yok. Ulu divanda hesap var, amel yok. Onlar da kendi hesaplarını ne yapacaklar? Verecekler. Genç Abdal Pirimiz diyor ya, bana böyle geldi Mevla'dan hitap, dil tutulur ol dem verilmez cevap. Kimine lütfolur, kimine azap, cennet tamu haktır, dolsa gerektir diyor. Hesap olacak. Göz gördüğünün hesabını, dil konuştuğunun hesabını, kulak duyduğunun hesabını, kalp sevdiğinin içinde barındırdığının hesabını, el tuttuğunun hesabını, ayak yürüdüğünün hesabını verecek. Bana böyle geldi Mevla'dan hitap, dil tutulur ol dem verilmez cevap. Her uzuv kendi diliyle kendi yaptıklarını, ettiklerini anlatacak. Onun için biz ihlas ile niyazımız ol Hakk'a, biz edelim etmeyenden nemiz var. Başta kendine döndüğü gibi yine sonda da kendine dönüyor. Ve diyor ki Şahatayim ikrarımız güdelim, biz bizi görelim, eli nidelim. Viran gönülleri mamur edelim, biz edelim etmeyende nemiz var. Gel ne yapalım biliyor musun? Biz bizi görelim, bizi bizi.
Bizde eksiklik varsa, bizde kusur varsa biz bunu görelim. Elin kusurunu biz görmeyelim. Divani Baba diyor ya, divani kolay mı gerçeğe ermek, has bahçe bağının gülünü dermek, ne ne gerek elin kusurun görmek, sen kendi aynana bak da öyle gel. İrfani diyor ya, kendi noksanını bilip arif ol, kimsenin aybını gözetme gönül. 72 millete bir nazarla bak, hak sevmiş yaratmış, söz etme gönül. Biz bizi bilelim. Biz kendi özümüzdeki eksikliği bilelim. Biz kendi özümüzdeki noksanlığı bilelim. Ele karışmayalım. Viran gönülleri nasıl tamir edeceğiz? Nasıl imar edeceğiz? Nasıl mamur edeceğiz? Ne yapacağız mesela? Diyelim ki işte dünyaya ait bir kısım makamlar mı vereceğiz? Veya dünyanın güzel böyle servetlerinden, malından, mülkünden mi vereceğiz? Leziz yiyecekler mi vereceğiz? Çok nefis içecekler mi vereceğiz? Ne yapacağız, ne vereceğiz? Viran gönlün mamur olabilmesinin gerek ve yeter şartı sevgili canlar sevgidir, sevgi. Sevgiyle, muhabbetle o gönüllere girmesini bileceğiz. O gönüllerde Hakk'ın sevgisi yoksa bir gönülde o gönül virandır. Hakk'ın Habibinin sevgisi yoksa bir gönülde bu gönül virandır. Hakk'ın Habibinin, ehli beytinin sevgisi yoksa bu gönülde bu gönül virandır. Yolun erkanın esasını yerine getirmek arzusu, iştiyakı yoksa bir gönülde bu gönül virandır. İkrar vermeye, verdiği ikrarda durmaya, böyle bir azmi, böyle bir kararlılığı, böyle bir cehdi, böyle bir gayreti yoksa bu gönül virandır. O zaman bu gönülleri, bu viran gönülleri mamur etmek lazım. İmar etmek lazım. Onları tabir yerindeyse tanzim etmek lazım. Güçlendirmek, süslemek, tezyin etmek lazım. Biz bunu yapalım. Başkaları yapmıyorlar. Yapmasınlar, ne yapalım? Biz kendi üstümüze düşen vazifeyi yapalım. Viran gönülleri mamur edelim. Sevgiyle bakalım kainata. Sevgiyle bakalım evrene. Sevgiyle bakalım semaya. Sevgiyle bakalım arza. Mahsuni Baba ne güzel diyordu ya. Mahsuni ünümüz bizim, bulunmaz kinimiz bizim, cahil bize dinsiz demiş, sevgidir dinimiz bizim. Biz bunu esas olarak, usul olarak kabul edip ona göre kainata bakacağız. Hak sevmişse biz de Hakk'ın sevdiklerini seveceğiz. Sevgiyle bakıp gönülleri sevgiyle imar edeceğiz. Viran gönülleri mamur edeceğiz ki ta ki yolun erkanın esası hakikati böylelikle yaşanmış olsun, gerçekleştirilmiş olsun.
Bu yüzden ümitsizliğe gerek yok. Gönül istiyor tabii ki. Gönül istiyor ki bütün insanlar yolun erkanın talipleri gelsinler, yolun erkanın esaslarını, gereklerini yerine getirsinler, pirlerine ikrar versinler, verdikleri ikrarların arkasında dursunlar, müsahipleriyle cem olsunlar, müsahiplik ikrarı üzerinde dursunlar, sorgudan geçsinler, görgüden geçsinler, ilim desinler, irfan desinler, ahlak desinler, fazilet desinler. İstiyor gönül bunu, herkes desin. Ama olmuyor, ne yapalım? Olmuyorsa olması için ne yapacağız? Evvela kendimiz gayret edeceğiz. Daha sonra da bu güzellikleri canlarımızla, dostlarımızla paylaşacağız ki yolun hakkı bu olsa gerek sevgili canlar. Cenab-ı Hak yoldan, katardan, erkandan ayırmasın. Bizleri kendisine hakiki kul, Cenab-ı Muhammed Mustafa'ya ümmet, İmam Ali'nin yoluna da, evlatlarının yoluna da talip eylesin. Allah eyvallah.